Hani Müslümanlar şimdi diyorlar ki Suriye'de 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, tam 5 yıl oldu. Halep'te çocuklar ölüyor. Bir çocuk evi çökertmişler. 10 gündür yoğun bombardıman var. Anam öldü, babam öldü. Ne isterler bizden bunlar? Hani dünyada barış var diyorlardı. Selamet var diyorlardı. Bunun için Birleşmiş Milletleri kurmuşlardı. Bunun için ordular sevk ediyorlardı. Peki tam 5 yıldır bizim şehrimize bombalar yağdırıyorlar. Neden annemi öldürdüler? Benim evim kalmadı, babam yok, anam yok. Kimler bana sahip çıkacak? İnsan evsiz kalırsa nerede yaşar amca diyor, sorarım sana. Önünde bir gazeteci. Gazeteciye çocuk soruyor. Babam yok, anam yok, evim yok, ben nerede durayım, yok mu bu dünyada insan olan? Ey Avrupa'nın hayvanları, yok mu içinizde insan olan? وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ. Allah Kur'an'ında buyuruyor ki, Yahudiler, Hristiyanlar, bunlar asla sizden razı olmayacaklar. Balina için giderler, balık için ağlarlar, gözyaşı dökerler ama çocuklar ölüyor Suriye'de. 10 katlı binalar düşüyor üzerine. Kurtaran yok, gelen yok, giden yok. 3 gün sonra enkaza gidiyorlar. Kadın hayatında yüzünü göstermemiş. Çıplak bir halde oradan çıkarıyorlar. Öteden beriden bir battaniye, yorgan buluyorlar, üzerine sarıyorlar. Kardeşlerim, Allah Teala bize bunun hesabını soracak. En zor anımızda, mahşere geldiğimizde, Sırat Köprüsü'nün üzerine o çocuk gelecek. Ya Rabbi diyecek, bu Müslümanlar 1 milyar 800 milyon değil miydi bunlar? Evimi yıktılar, anamı öldürdüler, arkadaşlarımı öldürdüler, kimsem kalmadı. O da çocuklar yere tebeşirle annelerinin resimlerini çiziyorlar. O resmin kucağı üzerine yatıyorlar. Anneleriyle beraber olduklarını zannediyorlar. Allah Teala bunun hesabını sormayacak mı? Allah azizun zuntikamdır. Roma'dan, Kisra'dan intikam alan Allah Azze ve Celle İran'da başına sarık koyup Şam'a gelen Esed'in ordusunu, Rusya'nın ordusunu idare eden İran'ın o eşkıyalarından Allah intikam alacaktır Allah'ın inayetiyle.